Bu biliyorsunuz son deprem bölgesinde gönüllü olarak afet bölgesindeydim.
Orada mıydınız?
Evet, oradaydım. Gönüllü olarak gittim. Antep, İslahiye, Pazarcık, Maraş ve Adıyaman bölgelerine gittim.
Cansın.
Ne demek? Mecburuz abi. Bugün onlara, yarın bize. Yani mecburen o hizmeti yapmak zorundaydık.
O zaman ki o bölgedeki gözlemlerini kısa net alabilir miyiz dostum?
Abi şöyle söyleyeyim. Yani bunun siyasetle hiçbir alakası yok. Bu tamamıyla insani bir durum. Ben sabah 9'da öğrendim depremin olduğunu. Arkadaşlarla elimizden geldiğince bir şeyler yaptık. Yardım toparladık. İzmir'de Atak Grubu diye bir grupla tanıştım. Onlarla afet bölgesine gittim. Ve benim gittiğim zaman afet bölgesine vardığımda ortalama 36. saat, 37. saatte zor varabildik biz oraya. Uçakla gittik bu arada. Uçakla gitmemiz de zaten bir eziyetti. Uçağımız kalkmadı, inmesi başka bir dertti. Ulaşımımız oradan oraya ulaşımımız başka bir dertti. Velhasıl kelam biz oraya vardığımızda 36. saatin içerisinde daha çadırlar kurulmamıştı.
Çadır nerede çadır? Nerede?
Yani Allah şahittir, yani ezan okunuyor şu an, daha çadırlar kurulmamıştı. Biz gittiğimizde insanlar hani enkazların başında battaniyelere sarılmış bir şekilde bekliyorlardı. Şansımıza tesadüfen biz gittik, 1-2 saat sonra bir yardım tırından çadırlar çıktı. Onları hep beraber kurmaya çalıştık. Vatandaş da yardım etti.
Bölge hatırlıyor musunuz?
Antep İslahiye bölge.
İslahiye'de çadırları kurdunuz 36.
Evet, evet 36.
saatten sonra.
saatten sonra Islahiye'den çadırları kurduk.
İyi bir haber hiç olmazsa duyduk ki.
O da tam yeterli değildi. Ama gene Allah milletimize zeval vermesin. Doğma büyüme İzmirliyim. O bölgeyi çok iyi bilmem ama gözlemlemeye gittim. Yani özellikle bunu gözlemledim. Bütün araçların bütün plakalarını gördüm. Yardım arabalarının, tırların plakalarını gördüm.
81 il oraya gitti.
81 ilin 70 tanesini saymıyorum. Ya 10 tanesini saymıyorum. 70 tane ilimizin plakaları orada vardı. Allah milletimize zeval vermesin.
Amin.
Önce onu söylemek istiyorum. Şimdiki günümüz gündemimiz işte devlet nerede, devlet nerede? Yani devlet, insanlarımız devletle hükümeti birbirine karıştırıyor. Her şeyden önce o. Yani ben 38-36 yaşındayım. Daha önceki depremlerde, büyük depremde, İstanbul Gölcük depreminde çocuktum ama hatırlıyorum. Velhasıl kelam internet var. Her şeyi görüyoruz. Abi yoklardı. Gerçekten yoklardı. Yani biz orada duruyoruz. 48 saat olmuş orada çorba dağıtırken amcamın bir tanesi bir enkaz gösteriyor. Burası, burada diyor 50 kişi yaşıyordu diyor. Ve bana gösteriyor diyor burada 50 kişi yaşıyordu.
Sana gösteriyor birebir.
Sohbet ediyoruz artık. Adam beni gördü, sen yabancısın, nereden geldin? Kimsin sen diyor. Ben dedim gönüllü geldim. Sarıldı, ağladı, çok sevindi. Ondan sonra bak dedi, burada dedi 50 kişi yaşıyor bu binada. Yani 48 saat 50 saat belki olmuştu, daha kazma vurulmamıştı. Yani maalesef durumumuz, gidişatımız gidişat değil.
Peki bu enkaz nasıl kaldırılacak? Sen şimdi yıkımın büyüklüğünü gördün. Ben de gittim bölgeye gördüm, aklım çıktı. Nasıl çıkacak bu iş?
Hocam bana sorarsanız yani ben lise mezunuyum, ben cahil bir adamım ama kendi şahsi fikrim şunu yapabilirlerdi. Atıyorum 4.30'da deprem oldu, AFAD'ın bilgisi oldu, hükümete erişti.
Mutlaka rapor gitti.
Mutlaka rapor gitmiştir deniliyor. Yani en geç saat 9'da 10'da seferberlik ilan edeceklerdi. Bana göre seferberlik ilan edeceklerdi. Hani o hal ilan etti, aynı dakika o hal ve seferberlik ilan edip atıyorum 20 yaş çocuklar hani cahil olur belki korkarlar. 25-50 yaş arası bütün erkekler en yakın birliğe teslim olsun deyip hepimizi toparlayıp Kamuflajları giydirip meslek gruplarımıza göre ayırıp helikopterlerle enkaz bölgelerine atıyorum 15'er kişilik 30'ar kişilik bir grup yapıp
Tarifeli uçuşlar da iptal edilecekti. Tamamen bu ekibe verilecekti uçuşlar.
Başımıza hepsini anlatacağım abi. Mesela 30'ar kişilik grup grup başımıza 5'er tane 6'şer tane profesyonelleri verip alın bu enkaz sizin 24 saat çalıştır 15 kişi 15 kişi. Alın bu enkaz sizin 24 saat çalıştırır. Hani zararın en azından %50'sini indirebilirdik.
Kesinlikle.
Yani burada insan gücü lazımdı. Biz gittik, evet oraya gittik. Sesleri de duyduk ama bir şey yapamıyorsun ki abi, kocaman enkaz yani insan gücüyle veyahut da biz bilgisizdik. Biz sadece oraya hani geri planda yardım etmeye gittik. Allah rızası için bir bardak su vermeye gittik. Ama yani organizasyon yoktu abi. Yani evet. İnsan inşaatçıları götürmemişler. Madenciler dünya kadar insan kurtardı. Madencileri doğru düzgün bölgeye götürmemişler. Bu olaya neresinden bakarsanız yani tam bir zafiyet. Yani tamam ülkemizin dış ülkelere karşı itibarı önemli. Ölüm sayılarını gerçek veremeyebilirsin. Kınanmaktan korkabilirsin veya tabii başka bir şeyden korkabilirsin. Ama halkımızı kandırmanın anlamı yok. İkinci günü, üçüncü günü ben internetten izliyorum. Bir tane fırın açılmış. İşte güllük gülistanlık yandaş gazeteler işte yok ülkede deprem bölgesinde her şey normal hayata dönmüş gibi gösteriyorlar. Bir tane fırını açıp televizyonları çağırıp ülke hayat burada normale döndü. Yok abi. Ben en son 6. günde Adıyaman'daydım. Adıyaman'da cenaze kokuyordu. Yani tek tek fotoğrafları, videolarını gösterebilirim sizde. Gerçekten Adıyaman cenaze kokuyordu. Yani bizim insanımız, ama bir yerden bakıyorum Allah affetsin hani ben bu cümleyi kullandığım için, bizim insanımız hak ediyor abi. Biz millet olarak burada toplumlar hani diğer derler ya, toplumlar hak ettiği şekilde yönetiliyor. Gerçekten biz hak ettiğimiz şekilde yönetiyoruz.
Yalnız şöyle bir durum var abi. Yani bakın 100 bin küsür insan ölmüş. Tamam bazı şeylerde belki birçok şeyde hatamız var millet olarak ama hiç olmazsa evimizin denetimi, denetlemesi belediye, ilçe belediyelerine, oradan büyük belediyelere, oradan hükümetlere hiçbir şey yapmamışlar abi.
Abi yok, yok. Tam tersine tam tersine teşvik ediliyor.
Millet öldü daha ne yapsın artık yani? Millet öldü ya.
2 senede bir imar affı çıkartıyor. Tam tersine bu kaçak yapılara teşvik ediliyor. Yani yap diyor, para lazım bana diyor. Yap diyor.
Bu enkaz nasıl kalkacak abi? Sen şimdi gördün bölgeyi.
Abi
Kaç yılda kalkar bu? Kaç ayda kalkar?
enkazı kaldırmak bana göre çok sorun değil abi. Enkazı kaldırmak ne olacak? Kepçeler, iş makineleri girecek. Büyük şirketleri ihale et.
Kaç ayda sence?
Büyük iş abi.
Bir de şehirlerde duruyor bu arada. Farkındasın değil mi? Mesela İskenderun'dan enkaz kalkarken İskenderun'da hiçbir ticaret dönemeyecek doğru düzgün.
Adıyaman mesela,
Oranın halkı var. 500 bin, 1 milyon nüfusu var. Böyle böyle kaç şehir var düşünsene.
tabii ki de mesela Antep bizim üretim bölgelerimiz, sanayi bölgemiz.
Bir de
Antep'te bitti. Sen bu ekonomik kriz bizi zaten ilerleyen zamanda etkileyecek. Eğer bir an önce bu insanlara yardım ve destek çıkılmazsa yarın öbür gün gerçekten gasplar, cinayetler, daha büyük olaylar, hırsızlıklar daha da artacak.
5 milyon kişi evsiz kaldı gibi bir durum var şu an anladığımız kadarıyla.
Abi ben onu bunu bilmem.
Yani hasarlı evlerle beraber.
Devlet milletine sahip, canlısına sahip çıkamadı. Anlıyorum. Bir yerde onu da anlıyorum ama ölümüze de sahip çıkmadılar abi. Yani dediğim gibi bari yani her sokağa bir asker koysan boş silahla ya, boş silahla adam görüntü olsun, boş silahla her sokağa bir asker koysa, her enkazın başına 2-3 metrede bir asker koysa En azından bizim ölülerimizin malı çalınmazdı. En azından hırsızlık olmaz. Yani ölümüze bile toplum olarak sahip çıkamadık. Ha bu işi yapanları bizim insanlarımızda da var. Kendi gözümden gördüklerimi anlatıyor. Söylüyorum. İnternette gördüğüm veyahut da
Her toplumun içine böyle suçlular vardır ama onu durdurmak gerekiyor hocam, durdurmak gerekiyor.
İlla ki onu durdurmak gerekiyor. Ya caydırıcılığın olması lazım abi. Askerin olduğu binaya bir kötü niyetli bir insan girebilir mi? Giremez, cesaret edemez ona. Yani onu da geçtim.
Ya tabii ki. Zaten asker inince hemen yakaladılar. 114 kişiyi yakaladılar. 114 silahlı adam. O karanlık enkaz sokaklarında abi kimlere neler etmişlerdi.
Abi Adıyaman'ın ilk günü Adana'dan bir oranın yerel halkından duyduğumu söylüyorum. Bir transit dolusu özel hırsız geliyor. Orada halkı soyup soğana çeviriyorlar, yakalanmıyorlar. Adana'ya gidiyorlar. Adana'da bir tanesinin kredi kartını kullanıyor depremzedenin. Oradan işpatlak veriyor, araştırıyorlar, yakalanıyorlar. Bilmem kaç tane bilezik, bilmem kaç bin dolar para yakalanıyor. Yani canlımıza sahip çıkamadık, ölümüze hiç sahip çıkamadık.
Abi ben gördüm binlerce ev boş. Düşünsene orada.
Yani Allah affetsin abi. Yani şunu da söyleyeyim, benim annem tarafın bir tarafı Adıyaman'da yaşıyor. Orada yaşayan akrabalarım var. Adıyaman'a son turda gittiğimde onları da görmek istedim. Yanlarına gittim. Kendileri gerçekten inançlı insanlar. Gerçekten hani Allah'ın kaderine inanan insanlar ama ya şimdi bakıyorsun orada yıkılmayan yerler var.
Evet.
Yani tamam biz Müslümandık, Allah bizi cennete götürdü de onlar gavurdu, onları cennetine almamak için mi yıkmadı bizim binamızı? Yani bu tamamen saçmalık. Bana kendi akrabalarım söylüyor.
Fizik kanunlarıyla alakalı bir mesele kesinlikle bu.
Ya kesinlikle abi.
Başka bir şey değil ya.
Kendi akrabalarım söylüyor. Diyor ki 36 saat Adıyaman'a yardım gitmemiş. Neden gelmedi diyorum. Şimdi taraf var ya. Diyorlar ki bizim valimiz yalan konuşmuş. Bize zayiat az demiş.
O gülen vali. O gülen vali.
O gülen vali.
O gülen vali.
Yani bir kurban lazımdı. Güldüğünü de gördüler. Bence o adamı da kurban ettiler. Yani bir vali nasıl der ki şehri yıkılmışken nasıl der ki benim 20 tane binam yıkılmış, benim yardıma ihtiyacım yok.
Şimdi birçok suçlu birbirinin üzerine atacak da suçlular çıkacak.
Yani bu akıl saçması. Abi günah keçeleri lazım. Birileri bu cezaları yatacak veyahut da ön kapıdan girip arka kapıdan çıkacaklar. Bunlar yaşanmış şeyler. Yani bizim toplum olarak zihniyetimizin değişmesi lazım abi. Tamamıyla zihniyetimizi diyorum, aynı akrabam anlatıyor, 36 saat sonra diyor Adıyaman'a ilk yardım geldi diyor. Hani AFAD geldi, diğer kuruluşlar askeri görmeye başladık. 36 saatten bahsediyor ve konuşmasının sonunda Allah devletimize zeval vermesin. Versin abi. Böyle devletse versin. Yani ben canımı koruyamıyoruz.
Millet, devlet, devlet dediğin şeyin çoğunluğu millet olduğu çıktı. Bizim canımızı yakan şu oldu abi. Şimdi bunlar beceriksiz olabilirler hükümet olarak. Değil mi? Hiçbir hazırlık yapmamış olabilirler.
Abi
Yüzsüz olabilirler, arsız olabilirler. Hiç olmazsa tabii Türk Silahlı Kuvvetleri'ne emir verselerdi abi bu ya %30 daha çok insan yaşayacaktı.
milletimiz uyansın. Uyanın abi artık, yani en yakından yaşıyorsunuz. Zayiat %50 en az azalırdı. Yani
Askerler, yüz binlerce asker var bölgede.
abi peki ben sana sorayım, hep sen bana soruyorsun. Yani ben bunu cahil aklımdan düşünürken bizim başımızdakiler niye düşünmüyor? Yani bu nedir? Yani bu resmen devlete düşmanlık, millete düşmanlık. Ama Ya bizim aklımızın ermediği bazı şeyler var. Aklımız gerçekten mantığımız ermiyor, erdiremiyoruz. Ya da gerçekten yani başımızdakiler düşman. Yani bu halka düşman. O bölgede deprem oldu. İzmir'deki ben kendim İzmir'de yaşıyorum. Kendi İzmir'de, Buca'da oturuyorum bu arada. Buca'daki esnaflarla sohbet ediyoruz. Adam battım ben diyor abi diyor. Yani orada deprem olduysa buradaki üniversiteyi niye kapatıyorsun abi? Senin niye her seferinde darben eğitimi oluyor? Yani ne amacın ne? Yani tamam orada olabilir. Eyvallah durdurursun orada eğitimi. Sakarya'daki atıyorum Trabzon'daki buradaki üniversiteleri niye kapatıyorsun? Buradaki esnafı, buradaki öğrenciyi yani eğitimi bitirdiler. Her şeyden önce eğitimi bitirdiler.
Şimdi abi 3 ay var. Bu seçim olursa abi sonuç belli. Seçimin sonucu belli. Seçimden sonra bu muhalefet partileri normal şartlar altında belli.
Seçimin sonucu belli değil abi. Ben size
Normal şartlar olmayabilir ama.
bana son 2 ay önce sorsaydım bu soruyu, evet abi halkımız uyanmıştır, bunlar gidici derdim. Ama ben o bölgede gidip de hala Allah devletimize zeval vermesin diyen zihniyetleri, hani o acıyı en yakından onlar yaşıyor.
Hükümetimize diyor yani.
Ya onlar için o.
Devletimize de değil. Hükümetimize demek istiyor.
Yani hükümet dediğin onlar için devlet. Yani adamlar hala savunabilecek kapasitede, savunabilecek beyindeler.
Ben yani kaynaklanıyor.
Yani o da televizyonun gücünden kaynaklanıyor diye düşünüyorum.
Yalnız şu anda da vefat eden birçok insan gömülmedi, yaslar tutulmadı. Şimdi dönüp döndüğünde bir bakacak en çok oy verilen bölge, kendi oy verilen bölgesine bile yetişememiş bir hükümetten bahsediyoruz abi. Bakın şu an insanlar travma halinde, ne konuştuklarını bilmiyorlar. Ama sonuçları belli bunun. Hukuksal, demokratik, sosyolojik ve psikolojik 5 yıla uzanan sonuçları olacak. Artık hepimiz bu enkazın altındayız. Hep beraber bir şekilde şu İstanbul ve İzmir'deki depremden önce hazırlığı yapabilirsek abi, çünkü yüz binlerce insan ölme tehlikesinde ve kesinlikle ölecek. Bakın bu röportaj esnasında söylüyorum. Şu binaları bir çeker misiniz? Önceki depremde şu ileride yakalandık. Bakın burada sadece bir bina devrilse yüzlerce binlerce insanın başına geleceği belli. İşte 81 il böyleyken depreme yakalandık. Kendimize gelmemiz gerekiyor. Çoluğumuzu çocuğumuzu ölüsünü taşıtırlar bize. Bakın burası İzmir'in Karşıyaka'nın çarşısı. Bütün belediyeler kırmızı alarm vermeli abi, öyle değil mi? Şuna bak abi, tabutun içinde yaşıyoruz.
Abi fazla yani buradaki en yeni bina 50 senelik.
50 ve üzeri.
En yenisi 50 senelik. Yani abi bilmiyorum yani bu işler Allah bize
Ben bölgeye gittim geldim ya, ben burada röportaj yapamıyorum. Bak ben şu an röportaj yapıyorum, titriyorum.
abi
Histerik oldum. Çünkü her an her şey olabilir diyorum. Ölüm, tabut olarak görüyorum burayı abi şu an.
biz bölgeye ilk gittiğimiz zaman benim Antep'e hayatımda ilk defa gittim. İsrail'de hiç tanıdığım yok. Biz 80 kişilik bir grupla gittik. Abartısı söylüyorum. Yani hani bir çocuğun elinden oyuncağını alırsın kızar ağlar ya. Biz 50 kişi çocuk gibi ağladık. Onlarla hiçbir duygusal bağımız olmadığı halde. Yani biz bu kadar millet bu acıyı hissederken başımızdakiler abi. Dedim ya hani abi kinden nefretten başka bir şeyleri yok.
Bir gözyaşı dökmediler değil mi ya? Bir gözyaşı ya.
Kendilerini eleştirenlere hakaret ediyorlar, laf söylüyorlar. Yani insanlarımız bizim uyanmaz abi. Neden uyanmaz? Bu kanalları, izledikleri kanalları değiştirmedikleri sürece bizim insanlarımız uyanmaz abi.
Benim umudum var abi.
Neden uyanmaz?
Benim umudum var.
Üçüncü, ben bölgedeydim. İnternetten bakıyorum haberlere. Ben özellikle mesela atıyorum bir olay çıkıyor. Bir Karışma konusu çıkıyor. İki tarafta artık tarafsız gazeteci yok. Yani bu bir gerçek. Ama A, ama B, ama sağ, ama sol. Herkes bir tarafı tutuyor. İkisini de dinlerim. Benim için doğru olan neyse, mantığıma yatan neyse ben onu kabul ederim. Diyorum 3 gün sonra, 3 gün sonra daha deprem bölgesindeyiz ve cenazeler yerde. Televizyonda çıkmışlar, bir tane vekil miydi, bakan mıydı, bir tane fırın açılmış. Diyorlar ki hayat burada normale döndü. Yok abi, cenazeler yerde. Yemin billah ediyorum cenazeler yerde. Hani ismimi, adımı, soyadımı söyleyeyim. Gelin hepsi kanıtlarım yani, cenazeler gerçekten yerdeydi.
Abi bakın yüzlerce video çekildi. Daha hiçbirinin editi yapılmadı. Millet hala orada koşturuyor. Çadır gitmeyen bölgeler var. Kaos var. Bu kadar yıkımdan sonra ne olacak abi? Şimdi insanlar da o videoları vermedi, o konuşmaları vermedi. Gerçekler teker teker çıkacak. Bu öyle azarı yaparak, oraya bakmayarak kapatılacak bir mesele değil abi. Bu ekonomik kriz gibi bir mesele değil.
Abi bizim diğer %50'yi ikna etmemiz, doğruyu göstermemiz lazım.
Milyonlarca insan etkilenecek.
Ama bu da bizim elimizde değil. Ya abi %30 olsun, %20 olsun neyse.
%50 kalmadı abi.
Yani başka kanal abi televizyonun gücünden kazanıyorlar abi.
Doğru.
Yani diyorum 3 gün sonra cenazeler yerde kokarken bir tane fırını açıp da hayat normale döndü deniliyor. Ve bunu bizim çevremizdeki, benim kendi yakın çevremdeki arkadaşlarım bana bunu iddia ediyor. Ya siz kötü bakıyorsunuz. Hayır abi, bir o şey varsa ben olumluyu zaten olumludur. Olumluya bakmam ben zaten. Olumsuza yönelirim. O olumsuzun düzeltilmesi için eleştiri yaparız. Bir şeyler yapmaya çalışırız. Ama yok abi, eleştiri hakkımız bile yok.
Abi anladığım kadarıyla sen depremden önce de muhalif bir kişiliktin. Doğru mu abi? Anladığım kadarıyla o. Ben sana açık açık delikanlı gibi soruyorum abi.
Evet abi, ben hiçbir zaman... Buyur abi.
Ben de cevabını vereceğim bu sorunun. Deprem günü olduğu anda Cumhurbaşkanlığı yarım saat içerisinde bütün raporları alıp Cumhurbaşkanı televizyona çıkıp arkadaşlar 100 binin üzerinde vefatımız olabilir.
Evet.
Şu anda artık kırmızı alarm ve milli seferberlik ilan ediyorum. Partisi de bassın, AK Partisi de bassın. Aynen böyle konuşacaktı.
Evet.
Ağlayacaktı. Bütün milleti yanına toplayacaktı. Hepsi de gelmek zorunda. Zaten gelecekler bütün partiler el ele. Bu işten nasıl çıkardık abi?
%80'imiz gönüllü gelirdi.
Bu işten nasıl çıkardık abi?
Abi şu an bütün her işimiz bitmişti. Belki de en az ölen vatandaşlarımızın %50'sini kurtarabilirdik.
Bak abi şunu söyleyeyim.
Gerçekten kurtarabilirdik.
Bu ülkeyi birleştirebilecek an gelmişti.
Yani sahipsiz kaldık abi.
Onu yapmadılar, daha da dağıttılar. Küfrettiler, sinirli öfke krizleri geçirdiler.
Abi
Bu milletin başını okşayacağına boynunu sıktılar.
bizim abi bak şimdi bizim bak burada her kesimden bir insan vardır, beni dinliyordur.
Bunun bedelini elbet ödeyecekler.
Bizim halk olarak birbirimizden bir sıkıntımız yok. Ben aslen Tunceliyim, Aleviyim, Kürt kökenliyim.
Kesinlikle yok abi.
Doğma büyüme İzmirliyim. Hani vatan sevgisine geldi mi kimse hani benim vatan sevgimi yargılayamaz.
Millet kanıtladı zaten abi kendisini.
Hepimiz
Millet.
ya bir internette bir fotoğraf var. Bir yerde çorba dağıtıyor. Partilere geliyorlar. Hani sağ ve sol bunlar zamanında birbirini öldürenler.
Evet anladım. Tam zıt.
Tam zıt, birbirlerinin elinden çorba içiyorlar, çorba veriyorlar, birbirlerine hizmet ediyorlar. Bu nedir? Bizim hala içimizde hani Atatürk'ün dediği gibi muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asıl kanda mevcuttur. Bizim mevcut gerçekten biz içli bir milletiz. Gerçekten ciğerli bir milletiz ama başımızdakiler bizi kurcalamak, karıştırmak için ellerinden geleni yapıyorlar abi.
Son şansımız kaldı abi. Umarım bu son şansı değerlendiririz 3 ay içerisinde.
Abi benim şahsen umudum yok.
Başka çare kalmadı abi.
Yani bu kanal, diğer yandaş kanallar kapatılmadığı sürece insanlar yanlış. Çünkü onlar da tamamıyla saf, temiz duygularıyla inanıyorlar. Yani orada söylenenin gerçek olduğunu düşünüyorlar.
Abi ben muhalefetin zaten bu tiyatroyu sonlandırabilecek çapının olduğuna da inanmıyorum.
Maalesef ki böyle yani.
Benim sadece umudum şu. Şimdi Türkiye'nin 81 ilinden oraya yardım gitti ve gerçekten ben AK Partililerle de MHP'lilerle de sürekli konuşan bir insanım abi. Ailemin içinde de çok var. Şimdi o insanlarla kulak kabartıyorum. Bana gelen haber sürekli şu. Bitti. Bitti. Karşıya atmayız ama oy kullanmaya da gitmeyiz. Şimdi böyle bir hava var ve söylenilen yalanlar gün gün çıkıyor abi. İnan bana, itimat et şu sözüme. %20'nin üzerinde yarın seçim olsa oy çıkmaz. Yalnız normal şartlar altında değiliz.
Abi Allah duysun sesini.
Öyle bir durum var. Ben bu
İnşallah, inşallah öyledir. İnşallah öyledir.
milletin artık ferasetine güveniyorum abi. Bak kendini ispatladı. Kendini ispatladı. Kendisine böyle muamele yapan bir insanı seçeceğine inanmıyorum. Üstüne muhalefet seçilince kendini adam yerine de koymasın.
Abi bak, abi bunları
Hayır, muhalefet de sürekli aman nerede hizmet edebilirim diye koşturacaksa gelsin. Yoksa abi bomboş koltuk olsun, bu millet yönetir kendini.
abi değiştirilmeleri lazım. Yani iyi de yönetilse 5 sene sonra çıkıp gitmeleri lazım.
Tabii tabii tabii.
Ha bak ben Tunceliyim dedim, gene söyleyeyim. Biz dededen CHP'liyiz. Hani belki dedelerimiz de, biz babadan öyle gördük. Öyle devam ediyor. İdeolojimiz o şekilde devam ediyor. Ama şunu da söyleyeyim, inşallah duyar görür. Sayın Kılıçdaroğlu yani en yakın zamanda o koltuktan ayrılmalıdır. Yani bana göre ayrılmalıdır. O partiye oy verdiğim halde istemeyerek veriyorum.
Şimdi Cumhurbaşkanlığı seçimine gidiliyor ama şimdi artık geçti artık.
Abi yani kendisi başka bir aday olsun.
Çünkü Cumhurbaşkanlığı nasıl olacak?
Atıyorum İmamoğlu olsun.
Başka aday olabilir, evet.
Belki başka. Çünkü ben karşı tarafta tartıya devam tartışmalar yaşıyoruz. Hepsi aynı şeyi söylüyor. Bu koltuk sevdalısı, bu da koltuk sevdalısı diyorlar. 20 tane seçim kaybetmiş. Hala seçileceğim diye uğraşıyor diyorlar.
Abi bak şu anda artık daha milli seferberlik oldu artık bu saatten sonra evet her şey olabilir.
Yani bizim ülkemizde dürüstlük, adam olmak, şerefli olmak laf etmiyor, para etmiyor abi bir yerde. Bir yerde insana hitap etme özelliği, böyle liderlik özelliğinin vasfının olması lazım. İnsanları ikna edebilmen lazım. Sayın Kılıçdaroğlu'nda öyle bir potansiyel yok. Maalesef yok. Ama insanlığına insan, dürüstlüğüne dürüst. Adam benim yaşadığım dairede yaşıyor. Ama yetmiyor abi, yetmiyor.
Saygılar abi.